Abo. Yıktılar.
Yık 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 yık.
Yıktılar vallahi kepçe.
Usta sen çekil yorulma. Aşağı at, aşağı at, aşağı. Aşağı yuvarla aşağı. Aşağı yuvarla. Olduğu gibi yuvarla.
Kardeş.
Abo.
Gelsene kardeşim niye gelmiyor?
Murat amca ona ne yapacaktık biz abi?
Ha ben de kandırdılar yani seninle beraber.
Bir saniye bir şey diyeceğim. Murat abi orada mı?
Hemen kalmadı. Al sinematini.
Ayıp mı değil mi kardeş? Ben orada daha bu videonun devamını çekecektim. Evi boyayacaktım. Kaç gün iki gün boyunca biz orayla uğraştık. Yıkmak çok kolay.